Altaş T V ana haberden iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Ordu'da ne yaşandıysa, dünyada ordu ilgilendiren ne varsa ekranlara taşıyacağız. Fındıkla başlayacağız bu akşam. Malum artık hasat sezonu da yaklaştı. Fiyatı konuşuluyor. Taban fiyatının ne olacağı merak ediliyor. Tam da bu konuda Tarımsal Gelişme Eğitim ve Sosyal Dayanışma Vakfı'ndan bir açıklama geldi ve fındık fiyatının altmış lira olması gerektiği ifade edildi.
Fındık fiyatının açıklanmasına yaklaşık iki ay gibi bir zaman kaldı. Temmuz ayı sonunda açıklanması beklenen iki bin yirmi iki yılı fındık fiyatı ile ilgili bir açıklamada Tarımsal Gelişme, Eğitim ve Sosyal Dayanışma Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Sami Doğan'dan geldi. TARGEV, fındık üretiminin sürdürülebilir olması ve kırsaldan göçün önlenmesi için fındık alım fiyatlarının ne kadar olması gerektiğiyle ilgili kapsamlı bir rapor hazırladı. TARGEV Yönetim Kurulu Başkanı Sami Doğan, rapora ilişkin yaptığı yazılı açıklamada Türkiye'de yaklaşık dört yüz yirmi beş bin üretici ailenin iki bin yirmi bir yılında yedi yüz otuz sekiz bin dokuz yüz yirmi hektar alanda altı yüz seksen dört bin ton fındık üretimi gerçekleştirdiğini hatırlattı. iki bin yirmi bir yılında toplam fındık üretiminin yüzde doksan üç virgül ikisini Ordu'nun ürettiğini kaydeden Doğan, kırsal alanda yaşayan insanların tek geçim kaynağının fındık olduğunu belirtti. Ordu'da serbest piyasada fındığın otuz dokuz kırk liradan işlem gördüğünü hatırlatan Doğan, T M O'nun kendi stoğunda bulunan kabuklu fındığı K D V hariç kırk bir lira ve üzerinde sattığını belirledi. iki bin yirmi iki yılı ürünü fındığın kilogram maliyetinin yaklaşık kırk sekiz buçuk T L olarak tespit edildiğini kaydeden Doğan, fındık tarımının sürdürülebilir olması için en az altmış liraya veya üç buçuk dolarlık fiyatın alım fiyatı olarak belirlenmesi gerektiğini ifade etti.
Peki halk ne diyor? Bu fındığı halk toplayacak, fındıktan elde ettiği gelirle halk düğün yapacak, borç kapatacak. Halk ne diyor? Fındık fiyatı ne kadar olmalı?
Fındıkta iki bin yirmi iki sezonu yaklaşıyor. Bahçelerini yeni sezona hazırlayan üreticiler yaklaşık iki ay sonra ürünlerini hasat edecek. Fındık üreticileri on bir aylık emeklerinin karşılığını alabilmek için şimdiden gözlerini fındık fiyatına çevirdi. Bu yılda Toprak Mahsulleri Ofisi'nin açıklayacağı alım fiyatı merak ediliyor. Fındık üreticilerine maliyetler ve kar payı düşünüldüğünde fiyatın ne kadar olması gerektiğini sorduk. kırk lira yeterli diyen de oldu, yetmiş lira olmalı diyen de.
Fındık fiyatının en az altmış milyon olması lazım. Çünkü neden derseniz bu sene fındık dekoltesi çok düşük. Enflasyon yüksek.
Üretici emeğinin hakkını alabilmesi için böyle bir rakama ihtiyacı var. Benim ordumun fındığı altın değerinde.
Emin olun fındığın fiyatı bence kırk kırk beş bandında olması gerekiyor bugünün şartlarında. Yani kırk beş bandının altına düştüğü zaman çiftçi bundan zarar edeceği kesin. Çünkü gübrenin torbası kaç para? İşte işçilik iki yüz elli üç yüz T L bandında. Yani hep bunlar maliyet, maliyet hesaplamak gerekiyor. Sonrasında, e, sen zaten sadece fındığa dayalı bir tarımın var.
En az yetmiş olmalı. Çünkü fındık maliyetlerinde girdiler çok fazla arttı. Gübrede yüzde beş yüz altı yüz civarında. Diğer girdilerde işçilik masraflarında aynı, ilaç masraflarında aynı.
elli lira olsa çok iyi olur. elli lira olsa çok iyi olur. elli liraya da kurtarmaz ama elli olsa memnun olurum.
Şu anda şu günkü durumlar altında kırkın altında olmaması lazım. Fındığın on bir ay hizmeti var, bir ay toplaması vardır, on iki ay yani. Çünkü fındığın hizmeti çoktur.
Vallahi fındık fiyatı eğer leblebiye kalırsa elli liradan aşağısı kurtarmaz. Şimdi leblebi çok basit bir şey, nohut. Mesela Kütahya Tavşanlı'dan çıkıyor, Çorum'da kavruluyor. yetmiş seksen lira, bilmiyorum o taraflara hiç gittiniz mi? Hele de Sungurlu'da filan. Ama burada fındık yirmi üç yirmi dört liraya alıyorlar. Esnafın eline geçtikten sonra esas o zaman parayı diyor. Yani üretici bir şey kazanmıyor ki.
ellinin altına düşmemesi lazım.
Ha, gördünüz mü?
Yani kırk bir liraya sattı aldığı fındığı. Ya on lira da üstüne katması lazım. Katması lazım. Normalde de odur. Halk bunu kurt, ancak halkı bu kurtarır. Başka kurtarmaz ya. Ya bir yemeğe üç yüz bin lira olmuş. Gübre olmuş yedi sekiz bin lira. Anladın mı? İşte bu bu. Bunun haricinde altındaki yani halkı kurtarmaz.
Toprak Mahsulleri Ofisi'nin hasat öncesi üreticileri memnun edecek bir fiyat açıklaması bekleniyor.
Fındık fiyatının artmasını beklerken ekmeğin fiyatı artacak gibi duruyor. Hatta fiyatın beş liraya yükselmesi bekleniyor.
Uluslararası Un Sanayicileri ve Hububatçılar Birliği Avrasya Başkanı Doktor Eren Günhan Ulusoy, un fiyatları üzerindeki Toprak Mahsulleri Ofisi'nin sınırlamasının kalkacağını ve çuvalı iki yüz altmış lira olan unun artık mevcut piyasa fiyatları göz önüne alındığında kaba bir hesapla dört yüz lira civarında satılacağını söyledi. Fırıncılar sadece una gelen zammı ekmek fiyatlarına yansıtsalar dahi önümüzdeki günlerde en kötü hesapla ekmeğe yüzde elli üç zam gelecek. Böylece ekmek fiyatı beş liranın üzerine çıkacak. Peki Ordu'da Fırıncılar Odası'nın ekmek fiyatının artmasına yönelik bir talebi var mı? Ordu Fırıncılar Odası Başkanı İsa Yazıcı, un fiyatlarına gelen zamlardan sonra zam talebinde bulunduklarını söyledi.
Yazıcı, fırıncıların artan zamlar karşısında fiyat artırımına yönelik taleplerinin olduğunu, bunu ise yetkili mercilere ilettiklerini kaydetti. Zam talebiyle ilgili Ordu Valiliği ile görüşmelerinin devam ettiğini belirten Yazıcı, talebin kabul edilmesi halinde Ordu'da ekmek fiyatının beş lira seviyelerinde olacağını belirtti. Şimdi gözler zam talebinin kabul edilip edilmeyeceğinde.
Efendim sizi şimdi Ünye'ye götüreceğiz. Ünye ilçesinde bu zamana kadar nadir, belki de ilk defa görülen bir görüntü ortaya çıktı. İş makinesi operatörü ile araç sürücüsü tartıştı. Tartışma öyle bir hal aldı ki kepçe aracı devirdi. Hatta içerisinde insanlar varken o aracı devirdi. Ortaya ilginç görüntüler çıktı.
Ordu'da bir kişi husumetli olduğu kişinin içinde bulunduğu otomobili iş makinesiyle ters çevirdi. Olayın adresi Ünye ilçesi Yüceler Mahallesi. E Ç kullandığı iş makinesiyle iddiaya göre aralarında husumet bulunan Onur D yönetimindeki otomobilin önünü kesti. Otomobille geri manevra yapan Onur D, bir iş yerinin önünde park halindeki otomobile çarptı. E Ç iş makinesinin kepçesiyle içinde sürücü haricinde bir kişinin daha bulunduğu otomobili ters çevirdi. Ters dönen otomobilden çıkan Onur D, iş makinesinin sürücüsünü durdurmaya çalıştı ancak başarılı olamadı. E Ç'nin kepçeyle tekrar vurduğu araçta bulunan Onur Ç de kendi imkanlarıyla dışarı çıktı. Olayda yaralanan Onur D ve Onur Ç, Ünye Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. E Ç jandarma tarafından gözaltına alındı. Öte yandan olay anı bir iş yerinin güvenlik kamerası tarafından kaydedildi.
Gerçekten ilginç. Ben ilk defa böyle bir görüntüye şahit oldum diyebilirim. Ünye Çevre Yolu bakım ve onarım için trafiğe kapatıldı.
Ünye Çevre Yolu bakıma alındı. Hizmete alınmasıyla Ünye trafiğini büyük ölçüde rahatlatan Ünye Çevre Yolu bakım onarım çalışmaları nedeniyle trafiğe kapatıldı. Bu nedenle Karadeniz sahil yolu akşam saatlerinde ciddi bir araç kalabalığına ulaştı. Sürücüler şehir trafiğinin Ünye Çevre Yolu'ndan önceki zamanlara dönmesi nedeniyle zaman zaman zor anlar yaşadı. Şehir merkezinden geçen Niksar Caddesi trafiği de sahil yoluna dahil olunca uzun araç kuyrukları kaçınılmaz oldu. Ağır tonajlı araçların dikkatlice ilerlediği Karadeniz sahil yolunda polisler de güvenlik önlemlerini alarak sürücülere yardımcı oldu.
Trafikte yaşanan bu geçici süreç Ünye Çevre Yolu'nun ne kadar gerekli olduğunu ve zamanında yapıldığını da gösterdi. Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı, tünellerden geçen yolun bazı kısımlarında oluşan şişmelerin giderilmesi için yaklaşık bir hafta şehir içi trafiğinde sıkışıklık yaşayacaklarını ifade etti.
Kurban kesim bedelleri belli oldu. Fiyatları Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş açıkladı.
Türkiye Diyanet Vakfı olarak bu yıl vekalet yoluyla kurban kesim bedellerini yurt içinde kestirmek isteyenler için iki bin iki yüz elli Türk lirası, yurt dışında kestirmek isteyenler için ise bin sekiz yüz Türk lirası olarak belirledik. Vatandaşlarımız t d v nokta org ve bağış nokta t d v nokta org adreslerinden online bağış, bağış yapabilmenin yanı sıra mobil bağış uygulamamızdan kurban vekaletlerini verebilecekleri gibi il ve ilçe müftülükleri, Türkiye Diyanet Vakfı şubeleri, din görevlileri, tüm P T T şubeleri ve bankalar aracılığıyla da Türkiye Diyanet Vakfı Kurban Programı'na katılım sağlayabileceklerdir. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız ise din hizmetleri müşavirlikleri, ateşelikleri, koordinatörlükler ve bu ülkelerdeki cami dernekleri ile din görevlileri vasıtasıyla kurban vekaletlerini güvenle vakfımıza emanet edebileceklerdir.
Ordu Valisi Tuncay Sonel ilçe ziyaretlerine Gürgentepe'de devam etti. Çalışmaları, yatırımları yerinde inceledi. Diğer taraftan sağlık sorunları münasebetiyle hastanede tedavi gören Gürgentepe Belediye Başkanı Yaşar Şahin'i de ziyaret etti.
Ordu Valisi Tuncay Sonel, Gürgentepe ilçesine giderek bir dizi ziyaret, inceleme ve temaslarda bulundu. Vali Sonel yaşadığı sağlık sorunu dolayısıyla Gürgentepe Devlet Hastanesi'nde tedavi gören Gürgentepe Belediye Başkanı Yaşar Şahin'i hastanede ziyaret ederek geçmiş olsun ve şifa dileğinde bulundu.
Böyle geçmiş olsun ya böyle bir...
Muayenesinde ciddi bir şey yok Sayın Valim. Ee, kanlarını aldım. O arada bir baş dönmesi vardı hafif. Onun için bir serum yaptık. Bir de istirahat etsin dedim kanlar çıkana kadar. Biraz yorulmuş muhtemelen.
Evet.
Yani iyiyim çok şükür.
Dikkat et başkan.
Allah razı olsun.
Seviyoruz seni.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Yapacağımız bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Vali Sonel, Gürgentepe Devlet Hastanesi'nde poliklinik ve tedavi hizmetleri hakkında Başhekim Uzman Doktor İbrahim Ağaoğlu'ndan detaylı bilgiler aldı. Tedavi gören hastalara acil şifalar dileğinde bulundu.
Merhaba. Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sonel, Gürgentepe ilçesi Göller Mahallesi'nde yapımı devam eden yirmi üç derslikli ve iki katlı olan Cumhuriyet İlkokulu'yla Şehit Ersin Şanlı İmam Hatip Ortaokulu inşaat çalışmalarını da yerinde inceledi.
Ya çalışıyor adamlar. Yazın karpuz götüreceksin. Kışın e, tatlı götüreceksin. Ne bileyim ben. Yani sahip çıkacaksın.
Yüklenici firma şantiye şefi ve ilçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Bülü'den bilgiler aldı. Vali Sonel, okul projesinde çalışan işçilere de karpuz ikramında bulunarak işlerinde kolaylıklar diledi.
Eyvallah. Afiyet olsun.
Efendim şimdi Göller Diyarı Ordu diyoruz. Şelaleler şehri Ordu diyoruz. Ee, çok fazla su kaynağının bulunduğu bir iliz. Fakat kendi su markamız yok. Hala başka markalar, başka şehrin isimlerini taşıyan markalarla su içiyoruz. O küçük pet bardaktaki suları tüketiyoruz. Tam da bu noktada Ordu Büyükşehir Belediyesi ve Mesudiye Belediyesi'nin çalışmalarıyla birlikte Ordu yeni su markasına kavuşacak. Bu su markası Mesudiye ilçesinden çıkıyor. Mesudiye Belediye Başkanı İsa Gül, su şişeleme alanında suyun tüm Türkiye'ye gidecek olan o su kaynağının tesislerinde incelemelerde bulundu ve Altaş T V'ye özel açıklamalar yaptı.
Ordu kendi su markası için gün sayıyor. Mesudiye'de tahlilleri yapılan ve paketlenmesi kararlaştırılan su için Ordu Büyükşehir Belediyesi çalışmalarını Mesudiye Belediyesi ile birlikte sürdürüyor. Mesudiye Türk Köyü'ne kurulacak olan su entegre tesisini Mesudiye Belediye Başkanı İsa Gül ve Ordu Büyükşehir Belediyesi Başkan Danışmanı Mustafa Kemal Macit birlikte inceledi. Mesudiye Belediye Başkanı İsa Gül, projedeki son durum hakkında Altaş T V'ye açıklamalarda bulundu.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler Bey'in çabalarıyla, talimatlarıyla müthiş, müthiş bir çalışma yapıldı ve birçok ilçede su ölçümleri yapıldı. Su kalitesi ölçüldü ve geçtiğimiz yıl Mesudiye'de, bu bölgede özellikle Daylı'da çıkan ve Türk Köyü'nde de fabrikasının yapılabileceği bir noktada karar kılındı. Bugün de Büyükşehir'imizdeki teknik elemanlarımızla, bu işle ilgilenen arkadaşlarımızla birlikte yerinde inceleyerek bununla ilgili son detayları çalışıyoruz.
Başkan Gül, iki bin yirmi üç yılında Ordu'nun kendi su markasına kavuşacağını söyledi.
Bizi izleyen Ordu hemşehrilerimizden inşallah bu yıl sonuna kadar diyelim, belki iki bin yirmi üç yılında bu su paketlemeyi, su entegre tesisinin bitirilerek ordumuza kazandırılacağının müjdesini burada vermiş olalım.
Ben büyük emek veren başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere tüm teknik ekibine teşekkür ediyorum. Yani artık Ordu'nun da bir markası var. E, bu markada Ordu Mesudiye Suyu markası olarak inşallah yakın bir zamanda hizmete girmiş olacak.
Altınordu Belediyesi Kurucu Başkanı ve Büyükşehir Belediyesi eski Başkanı Engin Tekintaş dün akşam Altaş T V'de Gündem Özel programına konuk oldu. Program öncesinde televizyonumuzun on birinci kuruluş yıl dönümü münasebetiyle de pasta kesti.
Tekintaş, Altaş T V'nin on birinci yılını kutladı. Ordu Büyükşehir Belediyesi eski Başkanı Engin Tekintaş, Altaş T V'de Gündem Özel programının konuğu oldu. Programda gündeme dair soruları yanıtlayan Tekintaş, yayın öncesinde Altaş T V'nin on birinci yaşını bir pastayla kutladı. Tekintaş, Altaş ailesine Ordu'ya yapmış oldukları hizmetten dolayı teşekkür etti.
Altaş T V'nin bu özel anında ve özel gününde bir aradayız. on birinci yılını kutluyoruz. Gerçekten e, Ordu camiasına, ulusal camiaya, medyaya, basın grubuna önemli katkı sunmuş olan bir televizyon e, stüdyosu olmaktan mutluluk duyuyorum. Geçmişlerimize rahmet olsun. Ben hep onu söylerim. Namık Bey'i burada anmadan geçmeyeyim. Buranın kuruluşuyla ilgili çok önemli bir e, süreci başlattı ve bu sürecin sonunda da bugün geldiğimiz on birinci yıl. Dolayısıyla nice on bir yıllar diliyoruz, nice uzun yıllar diliyoruz. Çalışanlarına sağlık sıhhat diliyoruz. Özellikle Altaş ailesine bu vesileyle yapmış olduğu hizmetler dolayısıyla teşekkür ediyoruz.
Tekintaş, Altaş T V'ye nice on bir yıllar diledi.
Ordu'da çok modern bir stüdyoyla ve modern bir e, hizmet binasıyla sürdürülen bu çalışma inşallah önümüzdeki yıllarda daha değişerek, gelişerek ve büyüyerek ilimize ve ulusala katkı sunacaktır. İstanbul'daki, yurt dışındaki, diğer illerimizdeki ve dünyanın dört bir yanındaki dostlarımız şunu bilsinler ki Ordu'da bu hizmeti en iyi şekilde sürdürebilecek bir televizyon kanalı da ilimizde mevcuttur. Bu vesileyle bir kez daha ben başarılar diliyorum. Nice on bir yıllar olsun diyorum.
Efendim, elektrik ve doğalgaza yeni zam geldi.
Elektrik ve doğalgaz fiyatlarına bir Haziran iki bin yirmi iki itibariyle zam yapıldı. Doğalgaz da Haziran ayında geçerli olacak mesken sanayi aboneleri ve elektrik üretim amaçlı tarife belirlendi. Konutlarda kullanılan doğalgazın birim fiyatında yüzde otuz, elektrik üretimi için kullanılan doğalgazın birim fiyatında yüzde on altı, elektrik üretimi dışında kullanılan doğalgazın birim fiyatındaysa yüzde on artış oldu. Haziran ayına ilişkin tarife tablosuna göre konut tüketicileri için gaz dağıtım şirketlerine Haziran'da uygulanacak satış fiyatı bin metreküp doğalgaz için üç bin iki yüz altmış dört lira, sanayi abonelerinin tarifesi de bin metreküp doğalgaz için on bin dört yüz on altı lira oldu. Elektrik üretim amaçlı tarifede bin metreküp doğalgazın fiyatı ise on iki bin beş yüz lira olarak belirlendi. Doğalgazda fiyat tarifeleri aylık olarak hesaplanıyor.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Giresunlu öğrencileri ağırladı.
Doğası ve eşsiz güzellikleriyle yediden yetmişe her kesim tarafından büyük beğeni toplayan Ordu, çevre il ve ilçelerden yoğun ziyaretçi almaya devam ediyor. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, komşu il Giresun'un Espiye ilçesi Hasan Ali Yücel İlkokulu öğrenci ve öğretmenlerini ağırladı. Giresun ili Espiye ilçesi Hasan Ali Yücel İlkokulu öğrenci ve öğretmenleri Ordu'yu daha yakından görmek amacıyla gezi düzenledi. Başkan Güler'i de ziyaret eden öğrenci ve öğretmenler Ordu'ya hayran kaldıklarını belirtti. Öğrenci ve öğretmenlerin sorularına içtenlikle cevap veren Başkan Güler, yapılacak çalışmalarla Ordu'nun daha da güzelleşeceğini belirtti.
Yapmadığımı yapacaklarımız var. Şu anda planladık. Daha iki senemiz daha var bizim. Beş yılın üç senesi geçti. İki yılımız var. Geri, şimdi yolları yapıyoruz. Asfalt yapıyoruz. Çöpleri topluyoruz. Su getiriyoruz. Onun dışında da üretim de yapıyoruz. Tarıma, hayvancılığa ağırlık verdik. Çünkü herkes doğduğu yerde doymalı. Gurbete çıkmadan e, doymalı. Mesela Espiye de öyle. Espiye'de her şey yetişiyor. Güzel bir şehir yapmaya çalışıyoruz. İl yapmaya çalışıyoruz.
Efendim, Ordu'nun sevilen, başarılı iş insanı, ayrıca sanatçısı da diyebiliriz, başarılı ses sanatçısı İdris Altunel yeni bir konsere hazırlanıyor. on bir Haziran akşamı Ordu Kültür ve Sanat Merkezi'nde bir konser verecek. Konser anlamlı, içeriği daha da anlamlı. Çünkü bu konserde elde edilen gelir şehit ailelerine bağışlanacak.
İş insanı ve ses sanatçısı İdris Altunel on bir Haziran'da sanatseverlerle buluşacak.
Yaklaşık üç dört yıldan beri amatörce bizim Halk Müziği Sanat Derneğimiz var. Halk Müziği Araştırma Geliştirme Derneği. Taner Can hocamız şefliğinde çalışmalarımız oluyor. Şimdi Haziran on birinde akşam yedi buçukta böyle bir etkinliğimiz olsun dedik.
Ordu Kültür Sanat Merkezi'nde gerçekleştirilecek olan Gönülden Nameler müzik dinletisi güzel bir amaca da hizmet edecek.
Yıllarca yapıyoruz bu etkinlikleri. Dedik bu sefer bir şeye katkımız olsun. İşte bu memleket için canlarını feda eden şehitlerimizin yakınlarına tüm gelirini bağışlamak üzere bu etkinliğimizi böyle yapalım dedik. Öyle bir fikir oluştu. Güzel bir program olacak inşallah.
Yaklaşık iki ila üç aydır bu program için çalıştıklarını belirten Altunel bir noktaya da dikkat çekti.
Ordumuzun İdarecileri, yerel yöneticileri, il dışından tabii Türkiye'ye mal olmuş sanatçıları getiriyorlar ama tasarruf etmemiz gereken bir zamanda astronomik ücretlerle dışarıdan getirmesinler. Burada biz bedava yapıyoruz ama bedavaya yakın da bütçeye yük olmayacak şekilde bu programları yapacak yerel sanatçılarımızın olduğunu hatırlatmak istedik.
Altunel tüm sanatseverleri müzik dinletisine davet etti.
Buradan da on bir Haziran Cumartesi akşam saat on dokuz otuzda müzik severlerimize, sanat severlerimize, özellikle halk müziği severlerimizi Ordu Kültür Sanat Merkezi'nde programımıza bekliyoruz, davet etmek istiyoruz.
on bir Haziran akşamı biz de vatandaşlarımızı bu konsere davet ediyoruz. Şimdi yaz geldi, karpuz kavun zamanı geldi çattı. Pazarlarda, e, manavlarda artık karpuzu bolca görebilirsiniz. Peki iyi karpuz nasıl seçilir? Ben hayatta başaramam. Siz başaramıyorsunuz bilmiyorum ama e, püf noktaları varmış iyi karpuzun. Arkadaşlarımız da o püf noktalarını haberleştirmiş.
Ha, kesmece, kesmece.
Karpuz ve kavun mevsimi geldi. Pazar ve manavlarda karpuzlar tezgahları süsledi.
Yaz aylarının vazgeçilmez meyvelerinden biri de karpuz. Her yaştan insanın sevdiği karpuzun en büyük sırrı ise seçimi. Neredeyse meslek sırrı olarak tabir edilen karpuz seçiminin bazı ipuçları bulunuyor. Şimdi kelek çıkmaması için karpuz seçimi önem arz ediyor. Peki karpuz seçerken vatandaşlar neye dikkat etmeliler?
Evet, neye dikkat etmeliler? Karpuzun şu şekilde desen dediğimiz desen yapması gerekiyor. Renkleri biraz daha açık olması gerekiyor. Kestirdikleri zaman da karpuzun sert olmaması lazım. Çünkü o sert olan karpuzlar kabak aşılı oluyor ve içinde böyle beyaz beyaz çizgiler varsa o karpuzu kesinlikle almamaları gerekiyor. Çünkü onlar kabak aşılı oluyor. Karpuz zaten kendini bu şekilde olduysa bu karpuzu hiç korkmadan alabilirler. O karpuz zaten güzeldir, pişkin olur ve daha da güzel tatlı olur.
Karpuzun bu sezon fiyatları ise seksen ila seksen beş lirayı buluyor.
sekiz kilo ile on kilo on bir kilo arasında geliyor karpuzlarımız bizim. seksen seksen beş lira o arada gelir.
Ha, kesmece, kesmece.
Hayat boyu öğrenme haftası nedeniyle Altınordu İlçe Halk Eğitim Merkezi'nce program düzenlendi. Bir hafta boyunca da bu programlar sürecek. İlki bugün Atatürk Parkı'nda gerçekleştirildi ve yıl sonu karma sergisi açıldı.
Altınordu Halk Eğitim Merkezi'nce bir ila yedi Haziran tarihleri arasında düzenlenecek olan Hayat Boyu Öğrenme Haftası etkinliklerinin ilki gerçekleştirildi. Atatürk Parkı'nda yıl sonu karma sergi açılışı yapıldı. Açılışa protokol üyeleri katılım gösterdi. İlk olarak protokol üyeleri tarafından açılış konuşmaları gerçekleştirildi.
Birazdan açılışını yapacağımız serginin dışında o yedi gün boyunca işbirliği yaptığımız kurumlarla birlikte, birlikte üç farklı sergi, müzik ve halk oyunları gösteri, şiir dinletisi gösterisi olmak üzere toplam dokuz farklı etkinlik gerçekleştireceğiz.
Yeni şeyler öğrenmenin zaruret olduğu, öğrenilen bir bilginin çok kısa zamanda eskidiği, yeni mesleklerin doğduğu, her alanda değişim ve dönüşümün olduğu bir çağda yaşıyoruz. Halk eğitim merkezleri olarak bizler de sürekli yenilenen kurs çeşitliliği ile, ile bu değişime toplumumuzun ayak uydurmasına katkı sağlıyoruz.
Günümüz dünyasında bireyin örgün eğitim kurumlarından aldığı eğitim ile hayatının sonuna kadar yeterli olması mümkün değil. Eğitim, bireyin doğumuyla başlayıp hayatının her döneminde devam eden dinamik bir süreçtir. Hayat boyu öğrenme dediğimiz aslında bireyin örgün eğitimini de kapsayan tüm bilişsel, duyusal ve psikomotor alanlardaki kazanımlarının tümünü ifade etmektedir. Bakanlığımız Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü bünyesinde bulunan dokuz yüz doksan yedi Halk Eğitim Merkezi ile yetmiş üç farklı alanda toplam üç bin sekiz yüz yetmiş dört modüler eğitim kurs programı ile hayatın her alanına yönelik kurslar açılmaktadır.
Halk eğitim kurslarımız yediden yetmişe tüm toplumumuzu kapsayan ve yıl boyunca devam eden önemli etkinlikler arasında yer almakta. Ancak tabii Milli Eğitim takvimi uyarınca özellikle Haziran ayı dolayısıyla pek çok kurumda olduğu gibi özellikle yıl içerisinde yapılan bütün etkinliklerin sonuçlarının bizlere sergilendiği, sizlerle paylaşıldığı çok önemli sergilere de şahitlik ediyoruz hep birlikte.
Açılış konuşmalarının ardından folklor gösterisi gerçekleştirildi. Gösteri sonrası Haki Yener İlkokulu öğrencileri geri dönüşümden oluşturulan kostümlerle podyuma çıktı.
Çöp olmasın tekrar kullan, dünya bize armağan.
Açılış kurdelesinin kesilmesiyle birlikte sergi de açıldı. Protokol üyeleri halk eğitimi kursiyerlerinin yapmış olduğu ürünleri stand stand gezdi.
Günün fotoğrafıyla sizlere veda edeceğiz. Altınordu ilçesi Boztepe biliyorsunuz. Ordu'nun seyir terası ve orada yapılan yamaç paraşütü sporu var. Ara ara Ordu semalarında o yamaç paraşütlerini de görebilirsiniz. Bu akşamlık bu kadar diyelim. Yarın akşam aynı saatte saat on sekiz otuzda görüşünceye dek hoşça kalın.